Bana hedef gösterin.
But I'm still shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot.
<laughs>
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün midde en oynuyorum. Karşımda Zed var. Şöyle A Black Person merhaba Ogün Reis. Sana hesabımda kalan parayı bahşediyorum demiş. Şaka bu yana o kadar kaliteli içeriğe like yeterli görmedim. Like yeterli görmedim. Teşekkürler kankam 4 lira bağışın için. Açıkçası unutmuştum ben açıklamada linki. Baktım bir gireyim dedim. Ne zaman attığını da bilmiyorum. Kusura bakma eğer geç gördüysem. Zed yokmuş bu arada. Karşımda Teemo varmış. Okey. Botta bir şey oluyor. Yani kanka onu izleyiciden iki tanesi like atıyor. Aslında diğer kanallara oranla bir tık, sadece bir tık daha iyi ama yine de tabii ki az. Yapacak bir şey yok. Ona. Oğlum ne oluyor lan orada? Teemo ne? Zed geldi karşıma. Siz amacınız ne lan? Ha? Şöyle dururken Q yemeyeyim de. Tamam. Tamam. Zed'i şimdi çok rahat ezeriz. O ne oğlum? Lan ne oluyor?
Neye geldin lan buraya? Ha?
<laughs> Ay, iflahım şastı. Baktım niye üstüme geliyor diye sorguladım bir an zaten Zed'i de. Allah Allah. Keşke şeyim olsaydı şu an. Flash'ım olsaydı şu an. Neyse 2 level oldu o da. Kankam dikkat et, Zed kayıp bak. Zed sana. Bunlar pire falan mı hayırdır ya? Niye böyle şey oynuyorlar? Vur lan vur. Tutuş tamam, öldü öldü öldü. Geçmiş olsun. Hiçbir şansın yok dostum. Lanet olsun. Aha öldü. Vallahi bir an ölmeyecek sandım. Dikkat et lan. Hayırdır oğlum, neyine güveniyorsun? Gerçi alırsın sen onu. Vur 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 vur. At bana W at, ona Q at. Bana W at, ona Q at. Ah yavrum benim be. At Q'nu, at Q'nu, at Q'nu. Sana totem at Q'nu. Git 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 git. Tamam. Kuleye ölmem lazım. Onun şeyi nerede? Buradan falan mı dolaşıyor? Anlamadım. Neyse ben kuleye aldım. Word oldum. Niye gitmedim? Güzel. Tankladık orada. İyisin en azından kill alabildi. Şöyle şöyle yapacağım. Şöyle yapsam gerek yok bana almaya. Bir tane daha pot alıp çıkabilirim. Güzel oldu. Güzel başladık oyuna. Zedcik naber? Kanki oha oğlum bu ne ya? Bu kadar korkulur mu lan? Ha? Ben almadım sana daha Zhonya'nın parçasını almadım. Bu arada ürünlerim şurada. Zhonya'nın zımbırtısını aldım da üründen gelecek o. Birazdan dolar. 350 saniye. Kanka biz ne yapak biliyor musun ya? Gidek Nunu'yu kesek ha? Ne diyorsun? Bundan bir cacık çıkmayacak ya. Gel lan gel lan gel. Gel gel gel. Tam Nunu dedim. Adamın şeyine geldi. Şuraya gir. Beni görüyor mu lan? Allah Allah.
Kanka dikkat et. Geldim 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 geldim. Oğlum keşke kaçmasaydın ya. Vursaydın şuna. Korkanın çocuğu olmaz. Gireceksin neyin varsa. Oha! Timo nasıl kesti lan ikinizi de? Ne yaptınız moruk ya?
Gördün mü?
Ha, bu arada Riven beni tanıdı oyun girişinden, isimden dolayı. <laughs> Chat'e bak. Kankam geliyorum oraya. Neler alıyor orada? Güzel şeyler alıyormuş. Okey. Bu ne yaptı? Bak gitmiş siriçeni çekmiş oğlum ya. Ben de çekeceğim lan bunu. Beklesen. Bunu aldığımız zaman pasifi sayesinde 15 zırh ve 15 yetenek gücü kazanıyoruz. Minyon kestikçe. Yani 30 tane minyon falan kesince öyle oluyor.
Sağ olasın o bilgiler için.
<clears throat> Bak hala devam ediyor oradaki fight ya. Ya lanet olsun ya. Zed geldi Zed. Ben de geldim. E ne oldu? Vur. Vur. Çok güzel çok güzel, hiç sıkıntı yok. Devam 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 devam. Yok mu lan karşıma adam? Buna hiç tutuşturdu ulti de hiç gerek yok. Vur abi vur abi. Tamam gelsin, kim geliyor gelmesin. Ya da beyler size kanser taktiğini uygulayayım mı? Şöyle kaçıyormuş gibi yapacağım şimdi bak, buraya saklanacağım, tamam mı? O kimden o? Hah, eş eş. Eş gelecek şimdi. Eşi çok güzel sürpriz yapacağım. Aynen bu şekilde kankam. Tibbers vur Tibbers. Tamam benim düz vuruşta gitti. Aha öldüm. Aha öldüm. Tutun lan, vurun lan vurun. Lan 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 lan. Ulti attı, vur vur Tibbers Tibbers. Aa, şifa olsa yaşardım lan. Neyse mükemmel oynadık, mükemmel. Teemo Riven'ın içinden geçerken. <laughs> Kankam dikkat et, 5 levelsin adam 8 level. İçinden geçer dışından çıkar. Bak vallahi yapar. Yine 2 kişi ölecekler burada. Kankam ne yaptın? Kaç. Kaç. Çok güzel lan, zamanında 6 level oldu Allah'tan. İyisin yoksa ölecek daha. Sen ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan? Ha? <laughs> Oo. Oy. Neyse o bana hasar vuramıyor farkındaysanız çok. Benim vurduğum kadar vuramıyor. Hop. Hop. <laughs> Tam kanserim ha. Birazdan ultim gelecek şimdi. Ultim geldiğinde çok daha değişik şeyler yapacağız dedi.
Bu taraftan.
O ne oğlum? Burada biri var. Orada da biri var. Aman tanrım.
Korkaklık etme.
Ah bir flash'im olsa direkt EQ yapacağım. Yapışacak sinek gibi.
Yetişmeye çalış.
<laughs> Hay senin kule gibi. Burayı. Adamsın lan sen. <laughs> O ne oğlum? E ne oldu? <laughs> Evet, Zhonya'yı bitirdim. Direkt ilk tam Zhonya'yı bitireyim dedim. Ne olur ne olmaz şimdi. Garanti alalım kendimizi. Zed'cik burada. Birazcık farm farkı atmışız. Şimdi bu adam SS. Bot. Böyle bota da SS atalım hazır yoldayken. Minyon kesmiyoruz. Görmezler görmezler. Dikkat edin siz yine de. Bunun üstüne de kesilirseniz ben size bir şey demiyorum.
Oraya getirtme.
Aha geliyor. Aha botta botta göründü. Tamam, adamsınız siz. Şimdi ben de geleyim mi? Ben de geliyorum lan. Ultim de var. Action action action, gel action yapalım gel. Olay çıkaralım.
Tekerek.
Şöyle şey toplayayım da. Hadi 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 hadi. Olay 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 geldim. Gelsenize lan. Kanka sen önden git. Aa! Şeyini engelledim lan adamın. Öldün öldün. Sen nereye gidiyorsun lan? Sen stun attım ona, o da öldü. Tamam, olay budur moruk. Ayım nerede? Ayım öldü. Tüh, bıraktım kule altında çocuğu. What was that? Yalnız ne farm aldı lan adam. Bak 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 bak. Süpersin lan sen. Tamam, aldık aldık, çık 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 çık. Kankam eş geçmiş olsun sana.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Flash mı atacaksın? Tık. Öldün. Ultisi yoktu herhalde diye düşünüyorum. Büyük ihtimal yoktu. Sen de öldün. O ne oğlum? Arkadan biri geldi, biri geldi. Timo burada, Timo burada. Ola ola ola. Tüh.
Ne kayıt atıyor be, ayıya bak. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kanka ben baitleyeceğim kendimi.
Çalış.
Ben kendimi bait olarak kullandırıyorum şu an. Yer mi yemez. Anadolu çocuğu, anladın? Oba. Ayım ayım, koş koş koş. Kanka sana kimse yardım edemez şu anda. Lan beni görüyormuş lan. Kaçın lan, kaçın lan. Tamam, çok güzeliz. Kaç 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 kaç. Bir şekil şükür yaparım diyeceğim de eşim bir W'sunu ölürüm şu anda. Tamam dön, gelmiyorlar gelmiyorlar. Rahatla. Sek sek.
Şey kokuyorsun. Yanık. Al bakalım.
<laughs> Ha, öyle masum masum geliyordu, bir koydum kafasına.
Renk.
Ha, hiçbir şey yapmayacağım, sadece üstüne doğru gideceğim. Skill atmayacağım. Ay. Aa, ölmedi mi o çocuk ya? Tamamdır.
Önüm, arkam, sağım, solum.
Aa, seni kurtaracağım falan diye bir şeyler diyordu lan. Şuna vursana bir tane. Allah'ım. <laughs> Vur dedim oğlum, vallahi ben alacaktım onu. Oy. Bak bak tiplere bak. Hadi bebeğim. Sen yaparsın. Gelmeyin lan.
Ayım Tibrisi gördün mü?
Kanka bırak ben gideyim ya. Kanka be. Ah be, az kalsın indiriyordum be. Oğlum hardcore yaptılar ya bize.
Hiç fena değil.
Ben geldim.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
O ne oğlum? <laughs> Tam manyak bir çocuk ha. <laughs> Üstümüze doğru koşuyorlardı böyle hurra diye. Komik oluyor ya, böyle geri doğru kaçıyorlar ya birden. Lan bot gidiyor bot, oyun bitmiş oyun, adamlar bize koşuyor hala.
Annem kibritle oynama dedi.
Kanka ne haber? Oo, elektriği gördün mü? Nerede o? Dur bari stun yemeden Q atam şuna. Eşteydi benim gözüm ama olsun. Ya kardeşim senden kurtulamayacağım mı ben ya? Evet. Bana hedef gösterin.
My hands are shaking, but I'm still shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the headshots. Like boom, headshot.
<laughs> FF verdiler. <laughs> Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.